Evet, Rabbim bizleri kardeşlik şuuruna en kısa zamanda eriştirsin inşallah diyoruz. Ve konferansımızın geldik en önemli bölümüne. Dünya İslam Birliği Vakfı Başkanımız Seyyid Muhammed Lokman Efendi Hazretlerini alkışlarla kürsüye takdim ediyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin, velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet değerli kardeşlerim, bu kardeşlerimiz sizlere hoş geldin ettiler ama bir hoş geldin de biz diyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli kardeşlerim, İman ve İslam. Peygamberimiz İslam garip geldi, garip gidecek buyuruyor. Gariplik kelimesi bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Yakınlık manasındadır esas. Garip derken bir zavallı olan garip var, bir de var yakın olan, gerçek manada sevdiğine yakın ve yaklaşmış olan garip var. <clears throat> Muhabbetimize işte devam ederken hepimiz bazı olayları resimden de olsa, filmden de olsa seyrettik. Şu gönlüme geldi, başka bir ayetten örnek verecektik ama Cenab-ı Hak onu getirdi. Asla yemin olsun ki insanlar husrandadırlar buyuruyor Cenab-ı Hak. Asır suresinde insanlar husrandadırlar. İllellezine amenu. İman edenler. İman etmek insanı husrandan, felaketten ve ebedi sonu olmayan sonsuzluktan kurtarır. Değerli kardeşlerim, şimdi bu iman edenlerin illellezine amenu, iman edenler müstesna.
İman edenlerin hüsranın içinde olmadığını Cenab-ı Hak bize işaret ederken, bazı şeyleri izlerken, seyrederken sanki iman etmek hüsrana düşmekmiş gibi bir hava gönlüme hal geldi değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz işte Müslüman toplumunun ve Müslüman cemaatinin, Müslüman ailesinin halini, ehvalini ve pozisyonu. Ancak iman edenler, iman ettim demek yetmez değerli kardeşlerim, salih amel işleyenler, yani kabul olan amel, istenilen boyutları üzerinde cem eden, toplayan amel, o amel ki insanı temizleyip pak eden amel, İşte salih amel, onun için ona söylerler. Çünkü o amel sadeliğinden dolayı onu işleyen şahsiyeti temizler ve pak eder. Bu da yeterli değil. Cenab-ı Hak bunun da yeterli olmadığının üzerinde duruyor. Hakkı tavsiye edenler. Değerli kardeşlerim, İslam dini enaniyeti, bencilliği kabul etmez. Çünkü onlar küfrün ve şeytanın sıfatlarıdır. Eğer bir Müslüman, ne fayda ki bunu da gönlüme gelmiş iken söyleyeyim, televizyonlarda profesörler ve namşan yapmış alimlerin söylediği sözü söylüyorum. Biz cennete gidelim de diyor, cehenneme kim giderse gitsin. Değerli kardeşlerim, bir Müslüman bunu diyecek kadar ileriye gitmişse belli ki o insan hangi ilmi okursa okusun, neden bahsederse etsin, o insanda sorun var demektir. Senin peygamberin, benim peygamberim, Allah'ın bir kulunu ateşten kurtarmak için canını ortaya korken ve küfür karşısında çeşitli Tahribatlara, edebin üstündeki hallere muhatap olduğu halde yine de küfrün kapısını çalmayı unutmayan, çalmaktan geri durmayan bir peygamberin arkasından giden bir Müslüman, ben cennete gideyim de kim cehenneme giderse gitsin söylerse, işte düştük devri zamana, meydana düşmeseydik, düştük bari meydana, ciryana düşmeseydik. Ahir zamana kaldığımızın elametlerinden, göstergelerinden özetleridir bunlar değerli kardeşlerim. Salih amel de yetmez. Gece gündüz seccadede dursan, burnunu yere sürterek yok etsen, dizlerin orada kayıp olsa, yere gömülse, değerli kardeşim davan yoksa, derdin yoksa, mücadelen yoksa, aşkın ve sevdan yoksa, yanamıyorsan sen çiğsin, yanamıyorsan çersin, çöpsün, sen dünyasın. Unutma, burada yanamazsan seni bir gün yakacaklar. Seni sana bırakmazlar, unutma. Allah mülkü nimet olarak verdi, kimseye sahip çıksın diye vermedi. Sakın unutma. Bu mülkün üzerinde durup, bu mülkün lütfettiği nimeti yiyip, bu mülke sahipmişsin gibi hallere, ehvallara bugün bürün. Görüyorsunuz değerli kardeşlerim işte, Orta Doğu'da ve dünyanın genelinde Müslümanların halini ve ehvalini. Hakkı tavsiye edenler, hakkı tavsiye etmekle yetmez. Sabır ile, tahammül ile, muhabbet ile, mücadele ile bunu yapanlar. Değerli kardeşlerim, yatsı namazını camide kıldık. Bizi gören kardeşlerimiz de oldu. Bir Müslüman ki bir muhabbete saygı duymuyorsa, bir Müslüman ki bir dinin üzerindeki bir davaya sahip çıkamıyor ise, değerli kardeşlerim, demin dedik ya hani adam orada gösteriyor suçlu kim? İşte suçlunun biz olduğumuzu parmak gösterirken zannettim beni gösteriyor.
Suçluyuz değerli kardeşlerim. Suçluyuz çünkü biz Allah'a itaat etmedik. Çünkü Allah'ın emrine boyun eğmedik. Tarifine, tavsiyesine uymadık. Peygamberi tanımadık, sevmedik, anlayamadık. Bir beyit en son yazmıştım da sonunda diyor ki Ali Seyyid bu sırlara ermeli, ermeli, ermek için yara gönül vermedi. Lokman'ın bülbülü gülde görmeli, bülbül olan zaten gülünde durur. Hiçbir kul ki Allah'ın kulu olduğunu iddia eder de şeytanın üstünde durursa, şeytanın askerliğini yaparsa sonuç ne olur? Sonuç böyle olur değerli kardeşlerim.